Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni P B G videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok efsane bir serimiz olan e, yüz kasisle karşınızda beyler, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir çünkü çok güzel bir seri hazırladım sizlere. Bundan yaklaşık on on beş gün önce bir tane şey yapmıştım, dev kasisler diye bir video çekmiştim ve o gün bugün gittim onun bir yorumlarına bir gözümü gezdirdim ve çoğu kişi yüz kasis istediğini gördüm. yüz kasis serisini bu kadar sevdiğini bilmiyordum ben ama ticari arabalar yüz versus yüz kasis yaptığımdan beri çok aşırı bir istek vardı ve bugün ben de dedim ki madem böyle bir istek var abi, hemen değerlendirelim bu işi ve ikinci kez çekiyorum bunu. Abi bir video çektim, tam böyle oturdum, çekirdeğimi aldım, çayımı aldım. Hatta çay değil pardon, kahvemi aldım. Bugün kahve lan belli olmuyor lan. Kahvemi aldım, tam içiyordum böyle. Aldım koydum render'a, oturdum derken bir baktım ki ne olsun, benim sesim almamış abi. Ulan benim sesim alınmaz mı lan? Ulan mikrofon benim sesimi niye almaz sana, burada bir koyacağım kafayı göreceksin en son, neyse. Bu yüzden ikinci kez çekiyorum. Tabi ne oldu? Yaklaşık ben bir buçuk saat önce onu ayarladım. Çektim. Bir şey olmadı gördüm ve gene bir, bir buçuk saat uğraştım ve yüz tane kasisi şuraya gördüğünüz gibi dizdim abi. Gerçekten zorlattım. Bir de şimdi şey yaptım yani, bir ikinci kez çektiğim için de biraz daha böyle zorlaştırdım tabii arabaları. Bugün böyle gene has kadrolar adamların arabalarıyla devam edeceğiz ve başlıyoruz. İlk olarak Zibidi İsa kardeşimin arabasıyla M üç ile yapıştırıyoruz kankam. Bakalım neler olacak. Bu araba anam. Elfe'yi indirmeyi unutmuşum. Ben diyorum niye hızlı gitmiyor abi. Yeniden başlayayım da haksızlık olmasın. Yürü bakayım dayı oğlu. Yapıştır. Şöyle yanlaya yanlaya ufaktan tatlı tatlı yanlaya yanlaya gidelim. İkinci kez çekiyorum abi videoyu ya. Şimdi ilk verdiğim tepkini veremezsem ne diye. Şimdi şey yapacağım. Dedim ki acaba söylemesem mi? İkinci kez çektim ama diyeceğim bu sefer de video kötü olsa bahane edecek bir şey bulamam. Sonra dedim ki neyse Fero söylese her zaman gibi dürüst ol dedim. Araba nereye gitti diyecektim. Şöyle gel lan buraya, gel gel gel, suya gitme. Şimdi araba şuradan uçtu değil mi? Bak şuradan uçtu bakayım. Şöyle hizasından şuraya koyuyoruz kanka. Zibidi İsa'mızın arabası gerçekten daha güzel bir performans bekliyorum açıkçası ben. Ama buraya kadar geldi, yapacak bir şey yok. Yoldan tam düşmeden önce tutmam gerekiyordu. Onu da bir anda boşluğuma geldi, bıraktım. Neyse tam ortalara kadar geldiğini görüyoruz. Güzel bence performansı. Hani ortaya kadar ama sona kadar gelebilecek araba var mı? Orada bak bir önceki seferde Ee, ya da neyse yaparken söyleyeyim. Yaparken bir önceki seferdeki birincileri söyleyeceğim size. Bakalım şimdikiyle değişecek mi? Çünkü yol koşulları biraz daha değiştirdim. Daha zorlaştırdım. Daha demin mesela Zibidi İsa gerçekten zor, sonlara doğru gitmişti. Yaklaşmıştı ama bu sefer öyle olmadı. Bu sefer daha zor oldu. <laughs> Neyse bu sefer Lada sen yapabilecek misin bu sefer, bakalım bir şeyler. Ha bu arada bu sefer şu dedemizi, bundan ne kadar çok söyledim aynı kelimeyi. Şu dedemizi bir şeyler yaptım, sürpriz. Sürpriz haberiniz olsun yani. O dedeye geldiğim sıra biraz şaşırabilirsiniz. Çünkü o dede bildiğimiz dedelerden değil. Çılgın bir dede. Öyle böyle değil. Öyle bir makine değil yani, öyle böyle falan. Böyle aşırı güzel bir makine yaptım bunu. Bakalım neler olacak. Yürü bakayım Dalla.
Dada. <laughs> Konuşamıyorum abi. Bir video ikinci kez çekilir mi ya? Vay arkadaş. Ulan madem ikinci video istiyorsun, başka bir konsepte çekeyim kanka, seni mi kıracağım yani? Değil mi? Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle zıplaya zıplaya git bakayım. Gidiyor mu? Gidiyor. Ben gidiyor mu? Gidiyor, ona bakalım. Yoldan da çıkmadı. Valla buraya kadar geldi. Ulan şaftı kırılmasa arabanın demek ki daha çok uzağa gidecekmiş. İstop etti. Çalış lan. Bak gaza basıyorum ama gitmiyor. Neden? Şaftını kırdık. Olur. Olur. Bak bu okeyim. Keşke bütün arabalar böyle olsa bak. Az hasar. Güzel şey. Dur dışarı çıkma. Ha şurada kal. Güzel bakın bir de. Oh mis. <laughs> Davanı da düştü. Davana şey düştü. Neydi? K F'nin zamanında bir tane video yapmıştık ya. Tavanına böyle biz vinçle vurmuştuk. Onun gibi oldu. Buna da ne bahane edeceğiz? Saksı düştü kardeş, saksı. Üst kattaki komşu saksı düşürdü. Nasıl fikir? Güzel. Tavanı boyadı. Neden boyadın sorusunun güzel bir cevap. Bizde böyle kardeş her türlü iş yapılır. <laughs> Yürü bakayım. Geç. Bir sonraki aracımız sahibi olmayan üç yüz sekiz. Buna sahibi ve buna arabayı vermiyorum kimseye. Neden? Direksiyon çok hoşuma gidiyor benim. Peugeot'un en güzel direksiyonu. Arabaya göre kocaman. Bir aralar Peugeot'un direksiyonu kocamandı arabalara göre. Sonra nedense küçülmeye başladı. Neden? Bizde şimdi üç bin sekiz var. Bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Veya Instagram storiesini takip etmeyenler bilmiyordur ama açıklamada Instagram'da linki var. Orada açıklamadan bakın. Gelirseniz arada bir story çekiyor. <clears throat> Mesela bizim arabanın <coughs> direksiyonu arabaya göre küçük bence yani. Kocaman küçücük bir direksiyon. Elin yolda yok oluyor. Eskiden Mondeo vardı. Kocaman da abi. <laughs> Bunu niye bu kadar küçükmüşler ya? Neyse. Yapacak bir şey yok. Demek ki öyle yapılması gerekiyormuş. Tamam spor gözüküyor. Tamam güzel gözüküyor ama neden küçük o kadar? Ama büyüğüne de o yakışır mıydı da ayrı bir kelime ya. Bilemiyorum. Neyse devam ki. Biz bu işin sonunu getiremeyiz. Oo gidiyorsun erkek ya. Allah be. Sen ciddi misin ya? Oha, Zibidi İsa'nla aynı yer mi? Gerçekten Peugeot. Sen şimdi Zibidi İsa'ya hatta sen geçtin, arkan geçti ama şimdi bilemeyeceğim. Neyse eşit sayıyorum size. Sana üç vakte kadar bir tane sahip yazıyorum, tamam mı? Ayarlayacağım. Sen hiç merak etme. Senin de sahibin olacak. İsa'nın yanına koyayım ben şimdi seni. Kardeş kardeş durun bakayım. Hatta dur çalış bakayım. Çalışıyorum, çalışmıyor. Neden? Araba iyice gitmiş. Şöyle yan yana getir. <laughs> Motor öne düşmüş. Bak motor burada, diyorum ki çalışıyor musun? Lan dur vurma. Zibidi İsa yan yana durun. Yan yana durun. Ha şöyle. Kardeş kardeş oturun, tamam mı? Zibidi'nin de motorunu çıkartıp yan yana koyayım mı size? Çıkarayım mı lan? Parçalayayım mı lan İsa arabanı ha? Zaten sürekli bana roleplay yap, roleplay yap. Abi arabamı roleplay yap. Yapamıyorum kardeşim, yapamıyorum. Sebebini gösterdim mi ben sana, göstermedim değil mi? Dur bakın gösteriliyor muyum? Gösteremiyorum. Bu arabanın ben şu göstergesi falan bozuluyor kanka normalde. Şimdi bozulmamış olabilir ama normalde bozuluyor. İnşallah en kısa zamanda yapacağız ama. Ve Mustafa'mın arabası. Mustafa'cığım araban.
Artık eski araban değil. Sesi yok oldu. Sesi kaçmış. Eskiden bu arabanın ne güzel bir sesi vardı böyle. Gürül gürüldü. Hönkürüyordu araba. Artık ne oldu? Yalan oldu. Sesi bozuldu abi arabanın. Ferrari'nin sesi bozuldu mu? En güzel şey Ferrari'nin sesi ya. Tabii ben burada bir arabayı dandik diyorsam bu arabanın dandikliği değil, modun dandikliğini de unutmamak lazım. Bu tamamen bir oyun. Oyundaki araçları deniyorum. Eğer oyundaki araç dandikse ben dandik diyorum. Gerçekte bu arabaya biz ulaşamıyoruz bile yani. Yok mu Doğan abi bize Ferrari'sini sürdürmesi? <coughs> Oğlum dur lan, nereye gittin lan? Bu arada biraz hasta olmaya başladım gene. Vallahi hasta olsam çok kötü şeyler olur. Ne olur? Mesela videosuz kalabiliriz. Kalmayız ya. Geçen gün iki yıl boyunca video atıyorum kanka. İlk defa bir gün video çekemedim. Ya çektim doğrusu. Render'dan mı bir şey bir şey oldu yani. Unuttum. Çok mu yorgundum? Ya bir şey yaptım o gün, ben de çözemiyorum, hatırlamıyorum. Neden çekmedim ben de bilmiyorum. Yani arabanın tekeri yuvasından çıkmış hale gitmeye çalışıyor. O da ha, arka tekerlekleri. Ulan bu tekerlekle nasıl gitmeye çalışacaksın ya? İşte bu bir savaşçı. Savaş ruhu. Yürü be aslanım. <laughs> Ver bakayım gazı. Ver mehtere. Hadi bakayım ha. Gidiyor mu? Gidiyor. Nasıl gittiğinin bir önemi var mı? Yok. Arabanın yürüyenin sorunu var mı? Yok. Ne oldu? Üstüne az bir şey kuş pislemiş. Kuş pisliğinden dolayı arabayı biz yeniden boyadık yani. Veya güneş yanı. Nasıl fikir? Böyle boyadık. Neden boyadık sorusuna da cevabımızı verdik kanka. Daha ne yapayım ben? Daha demin bu mikrofon ses almadı. İnşallah şu an. Bak şu anda bakıyorum ses alıyor. Görüyorum. Ama daha demin niye almadı sen ya? Ya ben sana tam yirmi beş dakikamı ayırdım. Sen niye ses almadın? Ulan o kadar da hazırlık yaptım ya. Şöyle biraz lastik yakayım. B M W'sin lan sen, lastik yakacaksın tabi. Senin asıl görevin lastik yakmak. Birinci görevin lastik yakmak. Biraz daha şöyle yükselsin. Oo. Aa, bunda E S C yakar bak. Acaba B M C'de böyle gittikçe lastiğin duman şeyi yükseliyor mu? Bilmiyorum. Aa, tekerden şey sesleri gelmeye başladı. Neydi o? Ee, baskı bant hani böyle bir cızıltar ya, cızıltı bir ses verir ya. O ses gelmeye başlamıştı tam. Neyse şöyle devam ki. Isınma var mı lan lastiklerde? Vardır tabi. Yürü bakayım aslan. Böbreks. Bu arabayı kim istiyordu lan? Sürekli bu arabayı biri istiyordu benden ya. Unuttuk bak sen şimdi. Şöyle ortalardan yapıştır bakayım daha yolu. Ama sen daha güzel ileri gitmeyi hak ediyorsun. Anam istop etti. Çalış lan. Ver gazı. Ver gazı. Ver gazı. Aa, olmadı. Vallahi ben bu arabanın daha ileri gitmesini bekliyordum açıkçası. Harbiden biraz daha iyi gitmesini bekliyorum. Şimdi gel bak şöyle kaldır biraz da kafayı. Gel yana doğru dostum. Şöyle tamam. Az ileri.
Şöyle hoppa. Şöyle az ileri. Tamam. Kal böyle. Çalış bakayım. Ver gazı. Daha demin lastik yakıyordun. Şimdi yolda gidemiyorsun. Kardeş hayırdır? Ne oldu? He, havan mı söndü he? Havan söndü ama dumanın tütüyor hala üstünde. Bu nasıl iş lan? Aa, arabanın bunun öne doğru mu açılıyormuş kaportası? Böyle mi açılıyor lan? Yok ya, öyle açılmıyordur bu. Önden açılıyordur. Nasıl açılıyor lan bu arabanın kaportası acaba? Önden arkaya doğru mu, arkadan öne doğru mu? Ya ben eskiden böyle görüyordum yani, internette falan da denk geliyordum. Önden böyle açılan kaporta var ya, çok hoş gözüküyor gözüme ya. Bir arabanın kaportası önden açılıyorsa o araba iyidir kanka. <laughs> O derece. Neyse on dakika olmuş, ben daha kaçıncı araba, beşinci arabayı yeni geçtim ya. Biraz hızdan altıncı arabayı yeni geçtim. Yapıştır bakayım. Ya sen Lada Niva'sın. Neden sağdan direksiyon olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Bir önceki video çekerken soldan direksiyonun. Demek ki farklı bir araba versiyonu çıkartmışım. Neyse, yapacak bir şey yok. Yürü bakayım. Hadi lan birinci geç. Bence bak, geçmeden söylüyorum. Bir önceki seferde ortalara kadar gitti. <clears throat> Bu sefer sona kadar gider diye tahmin ediyorum. Çünkü biraz daha yolu rahat yaptım ya. Ortaya doğru gitmesi sebebi bir tane kasisin kötü olmasına kaynaklı. Ama şimdi biraz daha güzel olduğu için kasisler. Bence bu araba gider. Şu teker böyle oynadıkça. Sen ciddi misin ya? Abi değil mi? Bir önceki sefer bak şuraya kadar falan gelmişti bak. Şuralara kadar aynen şu ağaçlara falan gelmişti yani. Şu hizada. Hatta buradan yoldan çıktı. Şuradaki direğe takıldı. Oradan aşağı düşmüş ama bu sefer buraya kadar geldi. Ulan ya toplasan iki saat önceyle şimdiki aranda ne kadar ne ne değişti kardeş? Ha? İn aşağı. Şöyle at bakayım kendini. Öldün çık. Yapıştır. Bakın çalışacak mı araba? Motor çalışıyor da gitmiyor. Giderse zaten sıkıntı. Böyle bir araba giderse sıkıntı abi. Sen nasıl gitmeyi düşünüyorsun ki? Ha, böyle iş mi olur? Vay arkadaş. Şimdi bir şöyle bakalım. İlk altı araba yaptık. Durum nedir? Ladalar sonuncu. Bu neymiş? Burada bir B M W var. Gerçekten üzüntülü. Anam sen yanmaya başladın. Sen neydin lan? Sibidi İsa'cığımın arabası. Oğlum benim bekliyordum patlamak için. Korkuttun lan. Zibidi İsa'nın arabası sırf Peugeot üşümesin diye kendini yakmış. Eee İsa bu. Delikanlı çocuktur. Yakar ulan. Gel bakayım Peugeot. Senin için yakmış kendini dostum. <laughs> Ve burada da Mustafa'nın arabası var. Mustafa sona çok yaklaştı ama son anda elendin. Bakalım ne olacak. Bunun rakibi kim biliyor musun Mustafa'nın burada? Bakayım. Bak şurada arkada. Görüyor musunuz mu? Tek rakibi kanka. Deli gibi hızlı bir araba. Hatırlarsanız dev kasislerin ikinci bölümünde ya da birinci bölümünde bu araba öyle bir gitmişti ki abo demiştik hep beraber. Çok iyiydi ya. Gerçekten çok başarılıydı. Aa sürpriz. Ben size dedim ya bir sürprizim var size. Dede bildiğimiz dedelerden değil. Su içip geliyorum, hemen söyleyeceğim. Bir su içip molası.
Oh be, susamışım vallahi. Harbiden susamışım. Abi çok konuştum anladım ya. Ya da boğazım biraz ağrıyor, ben anlamadım. Bir şeyler var bakın. Dedeyi görüyoruz değil mi? Aç bakayım Nos'u da. Nos'u aç lan. Ana <laughs> Nos açılmıyor. Vay arkadaş, kendi Nos'u ayarlamayı unutmuşum. Tüpünü koymayı unutmuşum. Yürü dayı hadi. Lan gitsene. Lan Ferrari sen bıraksana adamı. Ferrari adamı bırakmıyor ya. Bırak lan. Oğlum bırak lan adam. Adam bırak. Yürü bakayım dede. <laughs> Ay arkadaş ya. Umutcan. Umutcan mıydı? Umut muydu? Neydin? Sen niye adamı tutuyorsun ya? Ne güzel gidiyor işte adam. Vay arkadaş. Zibidiye bak hele. Adamı tutmuş kulağından bırakmıyor. Öyle iş mi olur lan? Adam bırakacaksın gidecek özgürlüğünü. Yapıştır bakayım. Ladan mı? Neydi bu? Başka bir arabaydı. Kömür mü yazıyor arkası? Bir şey yazıyor ama. Bak gidiyor ha. İyi gidiyor. Hadi lan. Hadi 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 hadi. Uy. Dediği kes. Sen niye? Anam. Ciddi misin ya? Üç tane araba aynı derece olmaz abi. Bu işte bir şey var. Bu ne lan? Bir önceki seride de böyle olmuştu. iki üç tane araba aynı yere gelmişti. Bunda da aynı şeye bağlandı. Vay arkadaş ya. Bir araba da aynı yere gelse <laughs> köprüde yer kalmayacak. Herkes tek yerde ölüyor. Olmaz. Olamaz, gel sen de ısın gel. Ha. Sen de yansan lan, Peugeot'u iyice ısıtın. Dur ben seni kendim yakayım o zaman. Yangın. Ha. Peugeot içeride pişsin. İkisinin ortasında. İyi pişsin bu Peugeot. Peugeot'un direksiyonları değişik çünkü. Ver bakayım gazı. Ver gazı. Hadi lan. Abicim sen şunu bir kapat böyle yapalım. Mert Yıldırım'ın arabası. Ben sana ne dedim Mert? Lastiğini yakacağım demedim mi? Ha? Dedim. Sen de roleplay istiyorsun benden. Ama bak içini görüyor musun içini? Ha, ben bu içi varken bu arabayla nasıl roleplay yapayım? Güzelleşsin yapayım kardeş. Ulan dur lan, çok yanladık. Arabayı aldık, yanlamaya başladık. Ya şu içi düzelmeden ben bunları roleplay yapamam. İçi düzeldiği gün de ki bana abi benim arabanın içi düzeldi. Roleplay'imi bekliyorum de yapayım. Tamam mı, anlaştık mı? En kısa zamanda halledeceğiz. Güncellenmesini bekliyorum arabanın. Halledeceğiz kankacığım. Lan bir dur be. Araba ancak drift atıyor. Üçüncü kez aynı yerden başlarım ya. Dur şunu E S C D'yi alayım da yanlamasın. Öbür türlü çok yanlıyor ya. Yürü oğlum, düz git lan, düz git, düz git. Lan düz git lan, ne biçim bir araba sen ya. Yolda bile düz gidemiyorsun ya. Vay arkadaş hadi git lan. Oha gidiyor valla birinciliğe. Hadi lan birinci ol. Hadi lan Mustafa'yı geç. Hadi lan Mert. Mert lan düştün lan düştün. Gel. Şimdi şu ağaç hizasından çık yukarı.
Anam. Mustafa'yı geçemedin lan Mert. Vallahi geçemedin kanka. Mustafa ile birinci ama yaklaştın ha. İyisin iyisin. İyisin. Has kadro yan yana. Hadi bakayım dur. Dibine yaklaştım şöyle. Heh. Yan yana durun sırt sırta. Bütün has kadro. Hadi bakayım. Cansınız. Yandın sen de öldün çık. Bir sonraki aracımız Mazda. M X beş mi üç mü ne bu? Ha işte bu. Ver gazı bakayım şöyle bir lastik yakalım seninle de. Abicim bu arabayı her tarafı bozuldu bakın. Dışı güzel. Camları bozuldu. İçi komple bozuldu. Bir tek şu gösterge ve şu el freni şey <coughs> bozulmuyor abi. Aa. Ne alaka lan? Işıklar yanınca araba kendine geldi. Keşke şu konsol düzelse. Bu nasıl bir şey lan? Sen ciddi olamazsın ya. Vay arkadaş ya. Bir önceki seride ben ışığı yakmadım, tamam mı? Aynı yani bir önceki videoda ışığı yaklaşık bir, bir buçuk saat önce çekerken bu arabayla gene böyle kaldım. Şunu kapattım, tamam mı? Dur. Diyorum ki ulan her şey bozuldu, şu bozulma diyorum. Bak şurada bir göster kaç bastığımızı gösteriyor, görüyor musun? Her şey bozuldu arabada, bu bozulma diyordum. Meğerse bozulmamış. O da çalışıyormuş. Ama içi bozuk sonuçta. <laughs> Senin için bozuk kardeş. Kenan mıydın, Kıvanç mıydın, ne istiyordu senin sürekli? Artık gelmiyor. O yüzden aha. Adam kendi kendini köprünün diğer tarafına attı be. Helal olsun. Bir de asılı kaldı ya, gel. Ta, asılı mı kalacaksın? Kal tamam, sen bilirsin. <laughs> Adam beni yormuyor. Vallahi böyle adamlar da böyle adam lazım bize ya. Yormayacak biz bak. Kendi kendine diğer karşıya attı kendine. Ver gazı bakayım, gidecek misin? Gitmeyecek. Gidersen sıkıntısın. Bu arada benim biraz boğazım ağrıyor bugün. İnşallah hasta olmayız. Hasta olursak geçmiş olsun. Vallahi inşallah olmayız. <coughs> Hasta olsak vallahi yandık ya. Kuru öksürük var şu anda. Biraz böyle şey yani. Aslında bugün çok tozda kaldım, o da olabilir. Biliyorsunuz ki iş yerimde bir tadilat var. Tadilattan kaynaklı bir toz dumanı var. Bu toz dumanından kaynaklı bir öksürük var. O öksürükten kaynaklı bir böyle bir boğaz ağrısı var. Yürü bakayım. Hak'tan kurtun arabası üç yüz yetmiş S. Hasan sen de bir ara gelmesin. Ha, dikkatimi çekmiyor değil yani. Ha, hadi sınavlarım var diyordun da. Bakacağız. Yok lan, geldi mi? Geldi lan, geldi. Geldi mi lan? Oğlum hatırlamıyorum lan. <laughs> Belki gelmiş, sen de çaktırma, tamam, aramızda yani. Kızdım ben. Gelmeyenler için söyledim zaten. Oha. Hadi aha vallahi gidiyor. Yeminle gidiyor. Vallahi gidiyor. Hadi geçer mi? Geçer mi? Aga be. Sen ciddi olamazsın. Çok yakın lan. Vallahi çok yakın, gel.
Şu şöyle in bakayım aşağı. Vay be. Oy. <laughs> Arabaya bak. Ne güzel oldu. Sanki araba yok oldu. Değişti. Nissan üç yüz yetmişe gitti. Honda Jazz geldi kardeş. Severiz. Honda Jazz harbiden çok severim. Bu da onlardan oldu. <laughs> Vallahi güzel oldu. Ama yakıştı kerataya ya. Ha bu arada kamu spotunu verdik mi hatırlamıyorum ama bir verelim kamu spotumuzu. Kamu spotu önemli. E, burada yaptığımız araçlar tamamen mizah amaçlı olduğunu unutmamak lazım. Ben tamamen oyunda yapılan modları deniyorum. Yani bu kanalda gördüğünüz bütün videolarda yapılan, eğer bir arabayı dandik diyorsam bu oyundaki modun dandikliğindendir. Herhangi bir şekilde bu arabanın dandikliğinden değildir. Ben tamamen modda diyorum. Yürü bakayım. Umut Can mıdır? Umut Dinçer miydi? Neydin sen ya? Bir ezberleyemedim seni ama yürü bakayım. Ceryanlı Ferrari mu olur abi? Ama iyi gidiyor. Ceryanlı ama egzoz atmayı da biliyor yani. O derece ceryanlı. Egzozu ateşli. Bildiğimiz Ferrari'lerden değil. Oha. Yalnız hızlı gidiyor. Oha harbi mi lan? Geliyor. Vallahi geliyor. Birinci... Abi. Ne oluyor? Bana söyler misiniz ne oluyor Allah aşkına ya? Burada büyük bir kapışma var ya. Adamlar beni yormuyor, karşıya atlıyor falan filan derken değişik işler peşindeler. Öyle lan zibidiler. Hayırdır lan siz beni mi siz beni mi deniyorsunuz lan? Ha? <laughs> Olur. Vallahi olur. Ve son arabamız B M W F on. Şöyle bir lastik yakalım da. Dur. Ferrari e, B M W ise kardeş bir lastik yak da. Ver gazı. Hadi yak. Ha. Şöyle bir lastik yak, öyle başlayalım. Bu araba yakamıyor kardeş. Bu bozuk bir B M W. Yürü bakayım, için falan, için dışın bir olsun senin inşallah. Rengi kes. Böyle mor mavi falan oluyor. Güzel, severiz. Hadi lan sen birinci ol. Yoksa ortalık çok karışacak. Hepsini geçmen lazım. Son arabası sen yaparsın. Oğlum bu da mı karşıya geçti? Yok geçemedi. Ama dur düşme. Gel kardeş geri. Gel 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 gel. Şöyle yana doğru. Heh, böyle kal bakayım burada. Şimdi beyler birincimiz Mustafa. Doğrusu söyleyeyim, bir önceki seferde Mustafa birinci olmuştu. Ama ikinci Hak'tan Kurt olmuş. Bu sefer üçüncü Hak'tan Kurt oldu. Bu sefer ikincimiz kim? Bu neydi lan? B M W <coughs> Mert Yıldırım mıydı? Abi araba o kadar parçalamışım ki ne olduğunu hatırlamıyorum. Mert Yıldırım olması lazım ya. Neyse ikincimiz o. Üçüncümüz Zibidi miydi? Zibidi nerede?
İsa'nın cımın arabası. Yanıyor musun lan İsa? İsa yanıyor. Peugeot'u ısıtmakla meşgul. Neyse ilk üçümüz burada. Yapacak bir şey yok. Evet dostlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklamada Instagram adresim, Discord adresim, işte sosyal medya adresim de var. Oralarda gelebilirsiniz. Güzel şeyler paylaşıyoruz. Ara sıra sohbet ediyoruz. Discord'da mesela akşamları, genelde geceleri sohbet ediyoruz ama olsun. Sen gel kanka. Sorunu sor, elbet görürüz. Ben görmezsem moderatör de Ömer görür, Emirhan görür veya diğer yayın ekibi falan da görebilir. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok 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 cici bakın. Başta has kadro olmak üzere. Herkese buradan bir selamlar diyelim ve bugünlük de videomuzu bitirelim. Yarın görüşürüz. Bay bay.